Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün gaz sancısı sorununa pratik çözüm önerilerini anlatıp sizi bu sıkıntılardan kurtaracağım. Önce gaz oluşmaması için yapmanız gerekenlere, sonra gaz sancınız varken neler yapmanız gerekenleri anlatacağım. Sürekli gaz sıkıntısı yaşıyorsanız mecbur kalmadan antibiyotik kullanmayın. Antibiyotikler bağırsak floranızı bozar ve bu gaz oluşumu demektir. Sürekli antibiyotik kullanan bir insan gazdan asla kurtulamaz. Mecbursanız tabii ki kullanın. Ancak mecbur kalmadan antibiyotik kullanmamaya çalışın. Asitli, gazlı ve içeceklerden kesinlikle uzak durmanız lazım. Ayrıca cips, bisküvi gibi yapay yiyecekleri tüketmeyin. Sakız çiğnemeyin ve çok fazla çay ve kahve tüketmeyin. Sigara zaten uzak durmanız gereken bir şey. Gaz oluşumunu engellemek için yapmanız gerekenler ise aslında çok basit. Her gün bir bardak kefir vazgeçilmeniz olmalı. Probiyotik yoğurt yemeklerle birlikte tüketilmeli. Yemeklerden önce bir yemek kaşığı elma sirkesi sizi rahatlatacaktır. Genel önlem olarak hareketli bir yaşam da önemli. Karın kaslarınızı mümkün olduğunca çok çalıştırın. Peki şu an gaz sancısı çekiyorsanız neler yapabilirsiniz? O konuya gelelim isterseniz. Karnınıza en az on dakika masaj yaptırın. Kendi yaptığınız masaj çok fazla fayda sağlamaz. Birini bulun ve karnınıza masaj yaptırın. Ancak bu masaja başlamadan önce en az on beş yirmi dakika önce yarım çay bardağı zeytinyağı için. Eğer rahatlamazsanız kök zencefili dilimleyip soğuk suya atın. beş dakika kadar kaynatıp ılık bir sıcaklıkta bunu için. Yarım saat sonra secde pozisyonunda iki dakika bekleyin. Sonra ayağa kalkıp üç dakika zıplayın. Sonrasında iki dakika daha secde pozisyonunda bekleyin. Hala gaz tahliyesi olmadıysa bir su bardağı kaynamış suya bir çay kaşığı kimyon ekleyin ve üzerine yarım limon suyu ekleyin. on dakika sonra bunu için. Ve secde zıplama, tekrar secde egzersizini tekrarlayın. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.